Bu parçada altı çizili sözle üçüncü Selim döneminde aşağıdaki alanların hangisiyle ilgili yapılacak ıslahattan söz edilmektedir? Osmanlı Devleti'nde ciddi anlamda ilk reform girişimi Sultan üçüncü Selim dönemine denk gelmektedir. üçüncü Selim, ıslahat düşüncesinin toplumun her kesimine yayılmasını istemiş ve sorunların tespit edilip sorunlara çözüm önerileri getirilmesine önem vermiştir. Nitekim Sultan, devlet düzeni iyileştirilmesine yönelik layihalar yazılmasını fermanı ile ulema ve umeraya bildirmiştir. Yazılan layihaların buluştuğu ortak payda askeri alanda ıslahat yapılmasının gerekliliği olmuştur. Bu dönemde yöneticiler ve ulema arasında askeri alanda yapılacak ıslahat için Avrupa'yı tekniklerin incelenerek bu tekniklerden yararlanılması görüşü hakim olmuştur. Askeri alanda ıslahat yapılacağı için arkadaşlar bahsedilen ortak payda savunmadır. Dolayısıyla doğru cevabımız E. Savunma. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre yukarıdakilerden hangileri getirilebilir? Garipçiler eski şiire tepki olarak doğmuşlar, ölçü ve uyak olmadan şairanelik duygularından uzak yeni bir şiir akımı başlatmışlardır. Yani alışılmış kalıpların dışına çıkabilmek için uğraş vermişlerdir. Daima farklı bir anlatımla edebiyat sahnesinde boy göstermişlerdir. Edebiyatta çığır açacak türden şiirler yazmışlardır. Şiirde biçim ve içerik yönünden yeni arayışlara açık olmuşlardır. Eski şiire tepki olarak doğdukları için geleneğe karşı çıkmışlardır cümlesini getirebiliriz. Şairanelikten uzak oldukları için kolay ve anlaşılır şiir yazmaya çalışmışlardır cümlesini de getirebiliriz. Alışılmış kalıpların dışına çıkmak, farklı bir anlatımla edebiyat sahnesine boy göstermek, edebiyatta çığır açacak türden şiirler yazmak gibi ifadeler de özgün bir sanat anlayışı hareket ettiklerini gösterir. O yüzden iki numarayı da getirebiliriz. Dolayısıyla bir, iki ve üçü boşluğumuza getirebiliyoruz arkadaşlar. Doğru cevabımız E şıkkı. Bu parçada yan flütle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisinden söz edilmemektedir? A özelliklerinden yan flüt dilsiz nefes çalgıları içerisinde yer alan baş, gövde, kuyruk olmak üzere üç parçadan oluşan bir müzik aletidir. Özelliklerinden bahsedilmiş. C neyden yapıldığından, abanoz ağacından yapılırdı diyor. Devamında ise arkadaşlar genel olarak nikel, gümüş ve altın gibi madenlerden yapılmaktadır deniyor. O halde neyden yapıldığından bahsetmekte. D farklı olarak adlandırıldığından, adı çoğunlukla flüt olarak geçmesine rağmen yanlış anlaşılmalara karşı yan flüt denilmektedir. Farklı olarak adlandırıldığından da bahsediyor. E hangi çalgı grubunda olduğundan, yan flüt dilsiz nefesli çalgılar içerisinde yer alan ifadesi de hangi çalgı grubunda olduğu anlamına gelmekte. Dolayısıyla doğru cevabımız B, nasıl yapıldığından.
Yukarıda numaralanmış cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik yönünden diğerlerinden farklıdır? Kanıtlanabilirlik yönünden dendiğinde nesnel ya da öznel olma durumuna bakmak gerekmektedir. Bir, onun yapıtlarının kahramanı çocuk yaştayken sevdiği ve sonradan başkasıyla evlenen, yirmi dört yaşında da ölen Beatrice'tir. Nesnel bir cümle arkadaşlar, kanıtlanabilecek bir yargı. İki, şiirlerinde insan kişiliğini ve tutkularını başarıyla anlatmıştır. Buradaki başarıyla ifadesi iki numaralı cümleyi öznel yapmış. Yani kişinin kendi görüşünü kattığını görüyoruz. Üç, Aristo felsefesine bağlı olan sanatçı İtalyancayı yazı dili haline getirmiştir. Yine kanıtlanabilen nesnel bir yargı. Dört, en ünlü yapıtı İlahi Komedya'da Latin şairi Virgilius'la birlikte sevgilisi Beatrice'i bulmak için ahirete yaptığı düşsel yolculuğu anlatır. Yine herkesçe e, kanıtlanabilecek, öğrenilebilecek nesnel bir bilgi. Ve beş, Yeni Hayat adlı eserinde Beatrice için yazılmış aşk şiirleri vardır ve bunu Lanzoneriye Türkler adlı yapıtı izler. Yine nesnel kanıtlanabilen bir cümle. iki numaranın öznel, diğerlerinin nesnel olduğunu gördük. Dolayısıyla doğru cevabımız D iki. Bu parçada İslam felsefesi ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Çeviri çalışmalarının olduğuna, tercüme faaliyetleri yapılmıştır. C. Felsefeye katkıda bulunduğuna, felsefenin gelişimine fayda sağlamıştır. D. Batı felsefesini etkilediğine, Batı felsefesini tesir altında bırakmıştır. E. Farklı milletlerin felsefi düşüncelerini etkilediğine, yine Batı felsefesini tesir altında bıraktığına göre farklı milletlerin felsefi düşüncelerini de etkilemiştir. Paragrafta e, felsefi problemler üzerinde durulmuştur denmekte ama B'ye baktığımızda bazı felsefi problemlere çözüm ürettiğine değinildiği söyleniyor. Çözüm üretmiyor, sadece üzerinde durulmuştur arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı. Bu parçada boş bırakılan yerler aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Destan, toplum hayatını derinden etkileyen ve tarihi önem taşıyan, savaş, göç, doğal afet, yangın, deprem gibi olayları manzum olarak aktaran milli ürünlerdir. Batı dillerinde ve edebiyatında epope olarak geçer. Sözlü edebiyat ürünü olduğundan dolayı kulaktan kulağa yayılıp şifahi özellik gösterir. Genellikle olağanüstü özellikler gösterir. Olağanüstü şıklarda yok arkadaşlar. Toplumlara, milletlere ait olduğu için de anonim sayılır. Doğru cevabımız C. Ezop.
Bu parçanın türü, biçim ve içerik özellikleri dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisidir? E, Kiziroğlu ve Köroğlu'ndan bahseden bir parça görüyoruz arkadaşlar. Köroğlu e, hikayesini anlatıyor ve nazım nesir iç içe, şiir ve düz yazı birlikte. Dolayısıyla bu parçanın türü E, halk hikayesi. Aşağıdakilerden hangisi numaralanmış bu dörtlüklerin ortak özelliklerinden biri değildir? A. Sekizli hece ölçüsünün kullanılması. Dörtlükleri saydığımızda sekizli hece ölçüsü olduğunu görüyoruz arkadaşlar. C. Yarım uyak olması. Yarım uyak bir harf benzerliğidir. Bakın çeker, döker ve akar arasında R'ları redif aldıktan sonra K'lerin bir harf benzerliği olarak yarım uyak olduğunu söyleyebiliriz. Yine ikide coştum, düştüm, buluştumda tumları, tümleri redif olarak aldığımızda şeylerin yarım uyak olduğunu söyleyebiliriz. Yarım uyak olduğu doğru. Aşık edebiyat nazım biçimine örnek olması. Evet, sekizli hece ölçüsü yazılmış arkadaşlar. Aşık edebiyatıdır. Ahenk unsuru olarak redife yer verilmesi. E, birinci dörtlükte e, erlerin redif olduğunu söylemiştik. İkinci dörtlükte de tum tümlerin redif olduğunu söylemiştik. Sekizli hece ölçüsü olduğu için arkadaşlar bu şiirler koşma nazım şeklinde değildir. Çünkü koşmalar on birli hece ölçüsüyle yazılır. Dolayısıyla doğru cevabımız B, nazım şeklinin koşma olması. Bu dörtlükle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Boşa aranırdım, boşa dalardım. Açıldım engine kıyına vardım. Canım pahasına inci çıkardım. Bir sağlam ipliğe dizemiyorum. Ahenk unsuru olarak redif ve uyak kullanıldığı doğru arkadaşlar. E, dalardım, vardım ve çıkardım da e, dımların redif olduğunu söyleyebiliriz. Ve yine e, arlarında uyak olduğunu söyleyebiliriz. B doğrudur. C düz kafiye şemasından yer almıştır. Bakın dalardım, vardım ve çıkardım A olarak devam ederken dizemiyorum B olmuş. E, A, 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 B şeklinde olunca düz kafiye diyebiliriz. Nazım türü bakımından güzellemedir. Evet. E, aşk ve doğa konularından bahsettiğinde biz buna güzelleme deriz. on birli hece ölçüsü yazılmıştır. Heceleri saydığımızda on birli hece ölçüsü olduğu sonucu çıkıyor. A şıkkında pastoral bir şiir türünden alınmıştır denmekte. Pastoral şiir kır, köy, çoban hayatını anlatan bir şiirdir ama burada kır, köy ve çoban hayatından bahsetmemekte arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı. Bu şiir aşağıdaki nazım biçimlerinden hangisine örnek verilebilir? Şiirimiz iki dörtlük ve devamında iki üçlükle sürüyor arkadaşlar. iki dörtlük ve iki üçlük şeklinde giden şiire biz sone diyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı.
Bu parçada söz edilen edebi tür aşağıdakilerden hangisidir? Eskiden belli bir meslekte yetişmiş kişilerin yaşam öykülerinin anlatıldığı eserlere verilen genel addır. Kelime anlamı zikredilen, söze edilen, bahsi geçen anlamındadır. Konularına ve kapsadıkları kişilerin mesleklerine göre çeşitli adlarla anılmışlardır. Alişir Nevai'nin Mecalisü Nefais adlı eseri bu türün Türk Edebiyatı'ndaki ilk örneğidir. Daha sonra da Sehi Bey'in kaleme aldığı şairler hakkında bilgi içeren Heşt Behişt adlı eseri de bu türün Anadolu sahasındaki ilk örneği olmuştur. Yaşam öyküsü anlamına gelen türümüz arkadaşlar D. Tezkire. O rütbe etti bu keskin soğuk zemine eser, miyanı cüda gömgök kesildi nilüfer. Bu şiir şair Nedim'in üçüncü Ahmet için yazdığı kasidenin Nesip Teşbip bölümünden alınmıştır. Buna göre beytin içeriğine baktığımızda şiirin nazım türü aşağıdaki hangisidir? Keskin soğuk zeminden bahsettiğine göre kışla ilgili bir e, içerik olduğunu görebiliyoruz. Kışla ilgili olduğu için arkadaşlar buraya biz şitaiye diyebiliriz. Doğru cevabımız E şıkkı. Divan edebiyatında nesirle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? E şıkkında şiirin aksine söyleyiş güzelliğinden çok konu ve düşünce önemlidir denmekte. Nesir yani düz yazıda da arkadaşlar söyleyiş güzelliği konunun önündedir. Yani söyleyiş güzelliğine de yine çok önem verilir divan nesrinde. Dolayısıyla E şıkkının yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız E seçeneği. bir ve iki numaralı öncüllerde verilen şiirlerin nazım şekilleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? İki şiirinde arkadaşlar A A B A şeklinde uyaklandığını görüyoruz. Bu divan edebiyatında rubai ve tuyuda olan bir e, uyak düzenidir. Yani şiirlerimiz rubai ve tuyudur. Bunların sıralaması da şöyledir. İkinci e, şiirin daha Türkçe olduğunu görebiliyoruz. Dilinin daha anlaşılır olduğunu görebiliyoruz. Tuyu, Türklerin bulduğu bir nazım şekli olduğu için. O halde bir rubaidir. İki, Türk, Türkçenin daha öne çıkmasıyla, daha sade ve anlaşılır diliyle tuyu olmaktadır. Doğru cevabımız A, rubai ve tuyu. Bu tabloda numaralanmış yerler aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Birinci sütunda on altıncı yüzyılda Kanuni Mersiyesini verdiğini görüyoruz. Kanuni Mersiyesi'nin yazarı Baki'dir. İkinci sütunda Nefi verilmiş, Siham-ı Kaza eseri verilmiş ve yüzyılı sorulmuş. Yüzyılı Nefi'nin on yedinci yüzyıldır arkadaşlar. Üçüncü sütunda Şeyh Garip on sekizinci yüzyıl verilmiş ve eseri boş bırakılmış. Şeyh Garip'in ünlü eseri de Hüsnü Aşk Mesnevisi'dir. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı.
Bu parçada boş bırakılan yer aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Türk tiyatrosunun gelişimine önemli katkıları olan tiyatro kurup bazı oyunlarda da rol alan bir sanatçı ve devlet adamıdır. Molière'in Cimri, Kibarlık Budalası, Tartüf gibi birçok eserini özgün bir yöntemle Türkçe'ye aktarmış ve uyarlamalarını yapmıştır. Bu yönüyle Tanzimat döneminin önemli kültür adamlarından biri haline gelmiştir. Bahsedilen sanatçımız A. Ahmet Vefik Paşa. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Ankaralı Aşık Ömer mahlasıyla aşık tarzı şiirler yazmıştır. Türk Edebiyatı'nda Atatürk şairi ve devrim şairi olarak ün kazanmıştır. Faruk Nafiz Çamlıbel ile birlikte yazdığı onuncu Yıl Marşı ile ünlenmiştir. Kur'an-ı Kerim'den İlhamlar adlı eserinde bazı sureleri manzum biçimde çevirmiştir. Süleyman Çelebi'nin Mevlidine nazir olarak bir mevlid yazmıştır. Erciyes'ten Kopan Çığ, Burada Bir Kalp Çarpıyor, Benden İçeri şiir kitaplarıdır. Bahsedilen sanatçımız D. Behçet Kemal Çağlar. Bu parçadan hareketle Yakup Kadri'nin Yaban romanı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Güncelliğini koruyan toplumsal bir sorunu ele aldığına, Yakup Kadri'nin Yaban romanı Türkiye'de bugün de kendini gösteren aydın halk kopukluğunun bir anlatımıdır. Bugün de kendini gösterdiğine göre güncelliğini koruyan bir sorundur. B. Türk köylüsünün ulusal konudaki duyarsızlığını işlediğine, kaybedilen Birinci Dünya Savaşı sonunda Anadolu'da bir köye yerleşen şehirli genç subay Ahmet Celal burada köylülerin milli mücadeleye karşı nasıl ilgisiz kaldıklarını dehşetle görür. C. Türk aydını ile Türk köylüsü arasındaki uçurumu anlattığına, Ahmet Celal'in dünyasından bambaşka bir dünyada yaşamaktadırlar. Onun milli davası onların davası değildir. E. Milli mücadele yıllarında milleti bilinçlendirmek için yazıldığına, onları savaşa katılmak için ikna etmeye çalışsa da boşunadır. Savaş onları ilgilendirmez ifadeleri milli mücadele döneminde bilgilendirmek, bilinçlendirmek için yazıldığı sonucunu bizlere verir arkadaşlar. Döneminde beklenen ilgiyi görmediğine dair bir ifadenin parçada olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen edebi topluluğun üyesi değildir?
İkinci Meşrutiyet sonrasında bu yılların edebiyat ortamında edebiyata hevesli İstanbul gençlerinden bir grup bin dokuz yüz dokuzda bir topluluk kurarlar. Ferdiyetçi bir sanat anlayışını esas alan ve Türk edebiyatında ilk defa bir bildiriyle ortaya çıkan bu edebi topluluk, devrin toplumsal ve siyasi ortamından dolayı amaçladıkları pek çok şeyi yerine getiremeden dağılmıştır. Bahsedilen edebi topluluk arkadaşlar Fecri Ati topluluğudur. Ahmet Haşim, Emin Bülent Serdaroğlu, Refik Halit Karay, Yakup Kadri Karaosmanoğlu bu topluluğa üye olmuş sanatçılardandır ama Cenap Şahabettin Servet-i Fünun dönemi sanatçısıdır. Fecri Ati topluluğu üyesi değildir. Dolayısıyla doğru cevabımız E. Cenap Şahabettin. Bu parçada boş bırakılan yer aşağıdaki kavramlardan hangisi getirilebilir? Somut olguların dışında varlıkların arka planları inceleyerek onların ve yaratıcının metafizik durumunu işleyen anlayışa denir. Edebi olarak bakıldığında bu akım daha çok dini içerikli ürünlerde karşımıza çıkmaktadır. Bahsedilen akım metafizik durumu işleyen, dini içerikle karşımıza çıkan mistisizmdir arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı. Bu parçada bin dokuz yüz seksen sonrası şiir anlayışla ilgili numaralanmış cümlelerden hangisinde bilgi yanlışı yapılmıştır? dört numarada kapalı ve soyut anlatım yerine daha açık ve net söylemler kullanılmıştır denmekte. Arkadaşlar tam tersine bin dokuz yüz seksen sonrası şiirde açık ve net söylemler değil, kapalı ve soyut bir anlatım vardır. Doğru cevabımız D dört. Bu parçada söz edilen şiir akımı aşağıdakilerden hangisidir? Garip akımının şiiri basite indirgeyen tutumuna tepki olarak ortaya çıkan ve bin dokuz yüz elliden sonra gelişen şiir akımıdır. Nesnenin genel görüntüsü dünyasını değiştirme dileğiyle soyutlamaya gider. Biçimin içerikten önce geldiğini savunurlar. İmgeye kapılarını yeniden ve sonuna kadar açmışlardır. Edebi sanatlara özgürlük tanımışlardır. Sözcüklerde sapmalara yer vermişler. Olağan dil bilgisi ve sözcük bilgisi dışında şairler tarafından yeni sözcükler türetilmiştir. Bahsedilen özellikler ikinci yeni topluluğuna aittir. Dolayısıyla doğru cevabımız B, ikinci yeni. Bu öncüllerde boş bırakılan yerlere aşağıdaki şairlerden hangisi getirilemez? Türkçü, milliyetçi, muhafazakar ve memleketçi özellikler gösteren şair, bayrak şairi olarak tanınmıştır. Bayrak şairimiz Arif Nihat Asya'dır. Bütün şiirlerinde halk edebiyatı geleneğinden yararlanan memleketçi şiir anlayışı hareket etmiştir. Edebiyatımızda Anadolu şairi olarak ün kazanmıştır. Yıldızların Altında şiiri bestelenmiştir. Bahsedilen bu şair ise Ömer Bedrettin Uşaklı'dır. Ben gurbette değilim, gurbet benim içimde diyen sanatçı, Cumhuriyet dönemi Türk şiirinde gurbet şairi ve yalnızlık şairi olarak tanınmıştır. Gurbet şairimiz Kemalettin Kamu'dur.
Bu Vatan Kimin şiirle tanınmıştır? Daha çok epik şiirler yazmıştır. Destursuz Bagirenler adlı eleştiri kitabında eski metinleri okuyanların yanlışlarını sert bir üslupla ortaya koymuştur. Bu da arkadaşlar Orhan Şaik Gökyay'dır. Doğru cevabımız A. Necmettin Halil Onan. Bu açıklamaya göre aşağıdaki parçalardan hangisi bilinç akışı tekniğine örnek olarak gösterilebilir? Bilinç akışı tekniği romanda figürlerin iç dünyalarını kendi zihinlerinden bütün karmaşasıyla aracısız bir şekilde aktarmayı amaçlar. Bu teknik çağrışıma dayalı olarak birbirini izleyen düzensiz yapıdaki cümle ve sözcüklerle ortaya konur. Kahramanın zihni, iç dünyası, düşünceler, imajlar, semboller ve dağınık sözlerin çağrışım halinde verilmesiyle aktarılır. Bu yönüyle kahramanın iç sesinin anlatıldığı ancak tamamen yazarın kontrolünde olan iç monolog tekniğinden ayrılır. A şıkkına baktığımızda aracısız bir şekilde kahramanın zihnindeki her türlü durumun aktarıldığını görüyoruz. Aman ya Rabbi, bir zamanlar evliydim ben de. Sonra yine evliydim. İnsan bir günde varamıyor bir yere, ne yapalım? Nereye tanımlayamadığım bir ad veremediğim duygular yüzünden ne kadar üzülmüştük. E, bilinç akış tekniğinin A'da olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı.